Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer Kılınç. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gerçekten çok güzel konular var. LPG'ye yapılan zam var. LPG'ye çok yüksek bir zam yapıldı. Bunun otomotiv piyasasına etkisi ne olur? Neden yapılmış olabilir? Opel'in yarı iletken çip krizi nedeniyle Almanya'daki fabrikasını yeni yıla kadar kapattığı konuşuluyor. Bunu konuşacağız. Torba yasada Cumhurbaşkanı'nın ÖTV ile ilgili yetkilerinin genişletilmesi var. Bunu konuşacağız. Bu ayki sıfır araçlara yapılan zamları konuşacağız arkadaşlar. Hangi araçlar ne kadar zam yaptı, hangi markalara zam geldi, zam yapmayan markalar şu anda hangileri, bununla ilgili konuşacağız. Şimdi hep birlikte videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce sıfır araçlara yapılan zamlardan başlayalım. Gerçekten şu anda benim gördüğüm kadarıyla Renault, Opel ve Seat cephesinden fiyat açıklaması geldi. Bunların baktığımda da hemen hemen de birbirlerine yakın oranda zam yaptılar. Yani Clio'dan tutun Seat Leon'a kadar birçok tutulan modellere hemen hemen de 10.000 TL gibi civarında bir zam geldi. Renault'un Clio Joy 1.0 SCE baz modeli 178.000 TL oldu. Yine Megane benzinli 1.3 Joy baz versiyonu arkadaşlar, manuel olanı da 237.000 TL oldu. Yine Renault'tan, Taliant'tan bir şey vereyim arkadaşlar, fiyat vereyim, yeni fiyat vereyim arkadaşlar. 100 beygirlik versiyonu da 208.000 TL oldu. Gerçekten Taliant'la Megane'ın arasında, yani baz versiyonlar arasında, manuel versiyonlar arasında yani 29.000 lira kadar bir fiyat kaldı. Yani bana derseniz ki Taliant mı Megane mı? Tabii ki Megane derim arkadaşlar. Yani o yüzden de Taliant'ın bu fiyat aralığında nasıl satılacağını ben de tahmin edemiyorum. Opel cephesine geldiğimizde Corsa'nın Elegance 1.2 benzinli AT8 versiyonu 243.400 TL oldu. Yine Opel'de 10.000 ile 15.000 TL arasında zam yapmış oldu. Leon'un her versiyonuna hemen hemen de 10.000 TL gibi bir zam geldi arkadaşlar. Yine Seat cephesinde de 10-15.000 TL bir zam geldi. Çok ciddi rakamlarda zamlar bunlar. Diyeceksiniz arkadaşlar biz 10-15 bin TL'ye cep telefonu alıyoruz. Bu zamlar çok yüksek mi diyecek. Arkadaşlar bizim alım gücümüze göre gerçekten çok ciddi rakamlarda zam geldi. Çünkü hiç yemeden içmeden asgari ücrette çalışan bir kişi için bu 5 ay demek, 5 ay sizi geriye atmış oluyor. Yani ben bu kur farkından dolayı gelen zamların çok yüksek olduğunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar çip krizinden bahsediyoruz. Gerçekten çip krizi var mı? Çip kriziyle ilgili birçok yorumlar yapıldı. İşte bunun kasıtlı olabileceğini söylediler. Fakat şu anda son gelen haberlere göre birçok firma Çip krizi nedeniyle fabrikayı yıl sonuna kadar kapattı. Bunlardan bir tanesi de Opel'in Almanya fabrikası. Almanya ayağındaki üretim iletimli çip krizi nedeniyle yıl sonuna kadar kapatıldı. İşte bu kapatmalardan dolayı da arkadaşlar, yani üretimin olmadığı bir dönemde ben söylüyorum, ikinci el fiyatı çok aşırı yükselecek. Nasıl Clio 1.0 taştaki yükseliş hala devam ediyorsa yine bazı modellerde, olmayan modellerde de bu yükseliş devam edecek. Ben bunları açıkladığımda arkadaşlar bana yorumlarda yani araç fiyatları yüksek, hala nereye yükselecek, siz buna ön ayak oluyorsunuz demeyin. Ben araç fiyatlarının yüksek olduğunu zaten söylüyorum. Yani araç fiyatları bizim Türkiye şartlarına göre, bizim ekonomik şartlarımıza göre, asgari ücretimize göre gerçekten çok aşırı ve çok yüksek. Yani bunu zaten her videomda söylüyorum ama benim asıl konum burada otomobil piyasasının şu gördüğümüz ortamda hangi yöne hareket edeceğini tahmin edebilmek, hangi yöne seyrinin olacağını tahmin etmek. Bunu araç alacak arkadaşlara bunu anlatıp yani gerçekten ihtiyacı varsa ona göre bu yorumlara göre kendini değerlendirip aracını almak istiyorsa alması yönünde. Yoksa amacımız burada piyasanın yukarıya gitmesi değil, yukarıya çıkmasını ben de istemiyorum. Benim de cebimdeki para araç fiyatlarına göre, araç maliyetine göre gerçekten düşmüş. Benim de alım gücüm düşmüş oluyor. Yani burada bu konuyu karıştırmamak gerekir. Ben her zaman bu konunun takipçisiyim. Gerçekten araç fiyatlarının düşmesi konusunda ne gerekiyorsa buradan söylenmesi, ben bunu her zaman söylerim arkadaşlar. Onun için şu anda çip krizi gerçekten devam ediyor gözüküyor. Evet arkadaşlar, bir başka konuda LPG fiyatlarının çok yüksek olması. Yani bakın arkadaşlar, şimdi sanki bu ÖTV diliminin bir anda %80'e çıkmasında ters köşe olmuştuk ya. Sanki burada da LPG'de ters köşe olduk. Niye diye soracak olursanız gerçekten hükümet %80 ÖTV dilimiyle gerçekten pandeminin olduğu, verginin en az toplanacağı bir dönemde çok iyi vergi toplayarak kendini kurtardı. Ve LPG'ye geldiğimizde de arkadaşlar şimdi LPG'nin fiyatları gerçekten düşüktü. Yani neye göre düşüktü? Benzinle motorine göre düşüktü. Fakat şöyle bir durum var. Şu anda en çok araç üretiminin olduğu yakıt tüketimi hangisi? Buna bakmak gerekir. Şimdi dizel bitmek üzere. Dizelden iyi bir vergi toplayamazsınız. Çünkü dizel üretimi durdu. Bundan sonraki üretilen araçların hepsi benzinli. Benzinli ve LPG versiyonlu fabrika çıkışlı araçlar var. Yani burada LPG'yi çıkarmak gerçekten mantıklı geliyor. Yani Mantıklı şöyle geliyor. Yani ben vergiyle geçiniyorsam, vergiden para topluyorsam nereye zam yapabilirim diye düşünüyorsam gerçekten LPG'ye zam yapılır. Ama bu demek değildir ki yani bu yapılan iş doğru mudur? Hani bana göre doğru değil. Niye diye soracak olursanız gerçekten insanların alım gücünün düşük olan insanların gerçekten araçlarında kullandığı yakıt türü LPG. Siz bu LPG'ye zam yaparak bu insanları daha da çok köşeye sıkıştırmış olursunuz. Zaten alım güçleri düşük. Zaten LPG'li araç kullanıyorlar. LPG'li aracı zaten çok zengin olan birisi arabasında kullanmaz arkadaşlar. Yani alım gücü düşük olan insanlar kullanır. Neden? Ucuz olduğu için tercih ederler. Yani bundan sonra gerçekten LPG'li aracı tercih etmeyeceğiz. LPG'ye de bir darbe vurmuş olacağız. Ben şöyle diyorum arkadaşlar. Bazı model ve markaların araçları gerçekten benzinde çok az yakıyor. Ben bunun videosunu yapacağım arkadaşlar. Çünkü benzinli birçok aracı ben kullanıyorum, test ediyorum. Bu araçların yakıt tüketiminin hangisinin az olduğunu ben size bunları açıklayacağım. Bir video yapacağım arkadaşlar. Gerçekten o model ve markaları da tercih ederseniz gerçekten yakıt tüketiminiz az olur. Onu da göz ardı etmemek gerekir diye düşünüyorum. LPG'ye yapılan zam gerçekten çok yüksek ve gerçekten ben bunu de yadırgamış oldum. Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer konumuzsa yine YouTube kanallarında dün akşam gördüm ve bir haber sitesinde okudum. Torba yasada Cumhurbaşkanı'nın ÖTV ile ilgili olan yetkilerinin gerçekten kapsamının genişletilmesi isteniyor. Burada ÖTV dilimini bir dilim artırabiliyordu. 3 kat artırma yetkisi isteniyor ve yine çeşitli matrah düzenlemesi yapma hakkı getirilmek isteniyor. Gerçekten bunlar yapılırsa ne olur arkadaşlar? Şimdi yani benim amacım bu kadar otomobil fiyatlarının yukarı çıkmasındaki sebep dışarıya dövizin gitmemesi, paranın içeride kalıp ikinci eldeki döngüyü sağlamak mı diyeceğim. Fakat bununla birlikte ikinci elde yukarı gidiyor. Yani ikinci elde ulaşılmaz hale geliyor ama yine burada matrah düzenlemesi yapılıp tekrardan yerli üretimdeki araçları fiyatlarını aşağı çekmek mi olacak sıfırda? Yoksa yani gerçekten 3 kat artırılarak araç fiyatlarının artık ulaşılamaz hale geleceğini, insanların araçlara para yatırmaması gerektiğini artık altı mı çizilecek? Bu kapsam hangisini kapsayacak? Yani artık Cumhurbaşkanı bunlardan hangi yetkisini kullanmak isteyecek? Bunu da yorumlarda hep birlikte tartışırsak çok sevinirim. Yorumlara sizin de bu konuda konu hakkındaki bilgilerinizi çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu konu gerçekten insanların kafasını karıştıracak bir konu. Çünkü gerçekten Matrah düzenlemesi hakkı ve ÖTV'yi 3 kat artırma yetkisi verilmek isteniyor. Cumhurbaşkanı'nın bu konuda hangisini gerçekten kullanmak ister ya da daha önceki hakkı olan ÖTV'yi sıfırlama hakkını da kullanabilir mi? Bunu yorumlarda hep birlikte tartışalım arkadaşlar. Gerçekten bu çok karma karışık bir konu. Ben de bu konu hakkında gerçekten benim de kafam çok karışık. Gerçekten 3 kat artırırsa bu araçları artık hiç alamayacağız. Yani bunları vitrinlerde dahi göremeyeceğiz. İkinci elde buna göre yine uçmuş olacak. Matrah düzenlemesi gelirse belki yerli üretimdeki araçların fiyatları üretim olursa, kara borsaya düşmezse o zaman o araçlara ulaşma hakkımız olacak arkadaşlar. Belki de yerli üretimin desteklenmesi hedefleniyor. Bunu hep birlikte tartışalım arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmanızı, yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Gerçekten abone olursanız, bana destek olursanız ben de size gerçekten güzel, daha içerikli videolar hazırlarım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere.